Değerli arkadaşlar, bugün iki aydır özelleştirmeye karşı seslerini duyurmaya çalışan, dünden itibaren de madenden dışarı çıkmayarak büyük bir direniş başlatan madenci arkadaşlarımızla dayanışma içinde olmak üzere buraya geldik. Bugün, bugün karşı karşıya olduğumuz durum aslında burada Nallıhan'da yıllar önce deneyimlenen ve çok kişinin ağzının yandığı bir meselenin tekrarına engel olmak için. Bu maden bin dokuz yüz seksen yedi yılında açıldı. iki bin yılına kadar devlet tarafından işletildi. O süreçte biraz önce eşler de söyledi, o günleri bilenler de söylediler. Herkes çok mutluydu. iki bin yılında maden özelleştirildi. Özelleştirilince buradaki o sosyal tesislerin, mutlu ailelerin, mutlu maden işçilerinin yerini üretim baskısı altında sürekli çalışan, sürekli çalıştırılan mutsuz madencilere bıraktı. iki bin yirmi yılına kadar bu madenden çok paralar kazanıldı. Ancak bu maden yirmi yılın sonunda sözleşme süresi bittiği için devlete geri döndü. O günden itibaren de Türkiye Kömür İşletmelerinin bir iştiraki olan K İ H tarafından işletiliyor. Şimdi yeniden özelleştirilmek isteniyor. dört Aralık günü yeniden satılmak isteniyor. dört Aralık günü bu madeni almak için on yedi şirket dosya aldı. Yani on yedi şirketin iştahını kabartan bir yer burası. Bu on yedi şirket burayı alacak. Yani içlerinden biri alacak. Kuvvetle muhtemel ki kimin alacağını da birileri biliyor. O alan kişi burayı T L üzerinden yılda bir ödemeyle altı taksitte ödeyecek. Biz birileri köprü yaptığında onlara hem geçiş garantisi veriyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti, dolarla euro ile ödüyor. Yetmiyor, doların, euronun Amerika'daki, İngiltere'deki faizini, pardon, enflasyonu da üstüne katıp ödüyor. Biz bir şey satınca peşin fiyatını altı taksit Türk parası üzerinden. Ve çıkan ve çıkacak kömür garanti, kömürle elektrik üretilecek, Elektriğin devlet tarafından alınacağı da garanti. Bir hediye paketi eksik. Bir de hediye paketi yapsaydınız. Bu şartlarda bu madeni satarsan tabii on yedi kişi koşar birbiriyle yarışır almak için. Burası bu kadar karlıyken sen bunu niye satıyorsun? Bakın madencilerin her biri diyor ki özelleştirmeden sonra işten çıkarmalar geliyor. Özelleştirmeden sonra üretim baskısı geliyor. İş güvenliğiyle ilgili kaygılar oluyor. Ben Soma'dan geliyorum. Ben maden ocağından geliyorum. Ben Soma'da üç yüz bir işçi ölmeden önce o ocaktaydım. O meclisin kürsüsünde dedim ki burada kötü bir şey olacak, el koyalım dedim. Çünkü üretim baskısı vardı. Madenler devletin anayasaya göre. Efendim satamazsın, satmıyorum, işletme hakkını veriyorum. E kömürü alınca maden mi kalıyor geriye? Nasıl işletme hakkı bu? Geriye bir boşluk bırakıp gidiyorsun. O yüzden anayasaya aykırı olan bu özelleştirmeye de, bundan sonra işsizlik yaratacak bu duruma da, mağduriyet yaratacak bu duruma da itiraz ediyoruz. Bugün burada madende çalışanların sendikası Türk İş Başkanımız burada, sendikanın başkanı Nurettin Akçıl burada, Türkiye Maden İş Sendikası. Diğer yandan bu madende çıkarılan kömürü yakılacağı santral, orası özelleştiriliyor. Orada örgütlü olan sendikanın başkanı burada. Ve biz oradaki yedi yüz elli işçiyle de, buradaki bin dört yüzün üzerindeki işçiyle de sonuna kadar dayanışma içinde olacağız. Bu işçiler tarihin akışını geriye çevirmeye karar verdiyse, emekten yana her, olan herkesin bu mücadeleye destek olma sorumluluğu vardır. Geçmişte belli mücadeleleri eksik yapıldığında itirazlarımız oldu. Ama madem ki bugün hak aranıyor, kaya gibi yanlarındayız, kaya gibi arkalarındayız. Buradaki işçilerin her birisi hakkını alana kadar, burada bu özelleştirme iptal edilene kadar, buradaki madencilerin sonuna kadar Cumhuriyet Halk Partisi olarak mücadelelerinin, haklı mücadelelerinin yanında olacağız. Bu madenden etkilenen dört ilçe var burada. Sadece buradaki özelleştirme madencileri değil, o ilçelerdeki tüm yaşamı tehdit edecek. Oradaki herkesin ekmeğiyle oynayacak, başta esnafın olmak üzere.
Belediye başkanlarım burada, çadırlarıyla buradalar, destekleriyle buradalar. Bu emek mücadelesinin arkasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, belediye başkanları, il başkanımız, ilçe başkanlarımız bir dakika yalnız bırakmadan bu mücadelenin arkasında duracağız. Bugün buraya gelen herkesin ziyareti değerlidir. Fuat Bey mücadele edeceğim, gayret göstereceğim demiş. Umut ederim samimi bir gayretle bu özelleştirmeyi durdurur. AK Parti'nin geçmişinde benim itiraz ettiğim Fuat Beylerin savunduğu binlerce işçileri mağdur eden özelleştirme var. Bu sefer bu yanlıştan dönüp de bunu durdururlarsa ben Fuat Bey'e de teşekkür ederim. Ama işçiyi merak etmeyin. Hakkınızı alacaksınız. İş garantisi verecekler. İşten çıkarmayacaklar. Vallahi özelleştirmenin ertesi günü araki bulasın. Kimse gelmez. altmış gündür mücadele ediyor burada arkadaşlarımız ve sendikası. Bir kişi geldi mi? Gelmez. Ama eylemi koydun mu, arkasında durdun mu, bak bir gün içinde kimler kimler geldi. Ben madencilerin seksen altı davasının seksen altısını da Soma'da takip etmiş bir milletvekili olarak bugün genel başkanlığım sürecinde de bu emek mücadelesini sonuna kadar takip edeceğim. Arkadaşlarım sonuna kadar madencilerin arkasında olacak. Burada yer altına eşlerini duayla yollayan, gelmelerini dualarla bekleyen eşlerin ve çocukların gözü, kulağı, umudu bizdedir. Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Bu mücadelenin arkasında durursanız tarihin akışında önemli bir direnç noktasını başarmış olacaklar. Hep geriye gidiyor madenciler, hep geriye gidiyor. Duracağız, ileriye bir adım atacağız. Sonra hep birlikte emeğin hakkını alacağı bir büyük yürüyüşün hep birlikte parçası olacağız. Hepinize kolay gelsin. Hepinizi yürekten kutluyorum. Hepinizin arkasındayız.